Bahsedildiğinden biz sana Kevser'i verdik buyurmaktadır. <clears throat> Kevser suresinin ikinci ayet-i kerimesi. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. Ey şanlı peygamber! Sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. İnsanlar sana ne derlerse desinler. Bana Rabbim yeter de. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bütün insanlar senden yüz çevirse sen Allah'a tevekkül et. Göklerin ve yerin büyük arşın sahibi Rabbim bana yeter de. Öyleyse ey Habibim sen Allah'a kulluk et, kurban kes, kurban etinden fakir ve fukaralara tasaddukta bulun buyurmaktadır. Ayeti kerimede her ne kadar kurban kesilmesinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben söyleniyorsa da ayet umumadır. Bu bakımdan kurban kesilmesi kuvvetli vaciptir, hatta farz gibidir. Allah-u Teala konuşma lisanıyla insanlara hayat verir. İnsanlar İslam dinini terk etmediği ve bilerek bir ayeti kerimeyi inkar etmediği müddetçe yaptıklarıyla günahkar olur, lakin kafir olmazlar. Bazı hocalar kendini bilmez, kurban kesmeyene o bizden değildir der. Ne demek bizden değildir? Bizden değildir demek de dini İslam'ın dışına atar. Mesela Allah-u Teala şöyle o mümin kadınlara başlarını örtsünler, başörtülerini gerdanlarının üzerine kapatsınlar demesi her ne kadar mümine ise umumadır. Çünkü başörtüsü Müslümanın örtünmesi gereken dini vecibesidir. Bu durumda Allah-u Teala mümine, kadına değil de bütün İslam kadınlarına söyleseydi başını örtmeyen bütün İslam kadınları kafir olurdu. Mümine olmayan bir kadın başını açarsa o ancak günahkar olur, kafir olmaz. Mümine bir kadın ise ebedi başını açmayacağı için Allah-u Teala ezeli ilmiyle bunu bildiğinden mümine bir kadına hitap ederek aslında bütün insanlara hitap etmektedir. Lakin insanların nefsi kemal bulmadığından başlarını açacak olanlar kafir değil ancak günahkar olurlar. İşte Allah-u Teala da her ne kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitap ediyorsa da sen kurban kes demesi umuma şamildir. Bütün insanlara hitaptır. Farz değilse de kuvvetli bir vaciptir.